Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Kontrol noktası altı testinde tekrar birlikteyiz. Hiçbir şekil yok. Bakalım ne gelecek buradan. Paralel yollarda hareket eden X, Y, Z araçlarından X'ten bakan gözlemci gözlemciyi bağıra bağıra söyledi. Y'yi eksi V ile görüyormuş. Peki diyoruz biz de. Yani X'ten bakan gözlemci Y'yi diyor ya, o zaman hani V bağıl V bağıl bir diyeyim ben buna. O ne olacak o zaman? V, Y, Y eksi X olacak. Yani şöyle bir şey olacak. Tamam. Ee, X'ten bakan gözlemci hala Z'yi ise diyor. V bağıl iki o da şöyle bir şey. Ee, yani o da Z. Z eksi X olacak. X her defasında gözlemci olmuş çünkü. Buna göre Y'den bakan gözlemci Z'yi nasıl görür? O zaman bizden Z eksi Y soruluyor. Benim elimde iki tane olay var. Bunları nasıl yapacağıma bakıyorum. Şimdi şu Z eksi Y yakalayacağım ya. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Şu birinci denklemi yani eksi bir ile çarpsam şöyle bir şey yapayım. Eksi V bağıl bir eşittir. Bu o zaman negatif olacak, bu pozitif olacak. X eksi Y olacak. Bunları taraf tarafa toplayayım ben. Hiç yani net bir şekilde şöyle yapayım. O zaman buradan da galiba işte ne oluyor? Z eksi Y geliyor. Çünkü bunlar birbirlerini götürüyorlar. Şimdi benim elimde, benim elimde dikkat edin V bağıl iki var. V bağıl iki nedir? Yani e, baktığınızda nerede o? Artı V'dir. Tamam, artı V. Yani bu tarafa doğru, bu tarafa doğru artı V. Öteki türlü de eksi V bağıl bir var. Eksi V bağıl bir var. O da eksi V görüyordu ya. Bunun tersi olacak tabii ki de. Buna göre ters. Çünkü V bağıl birin ta kendisi. Yani şu, şu zaten eksi V idi. Ben onun da işaretini değiştirdiğim için o da tabii artı olacak. Ona da dikkat topladığımız zaman. O zaman onu da bu tarafa doğru topladığımızda iki V'ye gider. Yani birinci sorumuz Adana olur. Devam edelim bakalım. Ha, bu ne makara sorusu, yanlış mı koymuşum ben bunu? Dur bakayım. Ha, hız soruyormuşum. İlginç. Ha, burada hareketli makaralar var tabii, o yüzden. Hemen şunu hatırlatalım mı? Şöyle yapalım. Şimdi burada hareketli makara var. Siz hareketli makarada ipin ucunu diyelim ki H kadar çektiğiniz zaman şuradaki ağırlık onun yarısı kadar yükseliyordu. Yarısı olan hep makara merkeziydi. İşte H kadar gidene iki V derseniz H bölü iki gidene de V dersiniz. Bunu unutmayın. Makaralar ters de dönse, bakın şöyle makaralar böyle ters de olsa, şimdi baktığınız zaman bunu daha önce de konuşmuştuk. Yarısı olan hep makara merkezidir. Yani burası x kadar giderse makara merkezi yarısı ya, burası iki x gider. Bunun hızına V üssü diyorsanız burası iki V üssü olur gibi. Yani buna dikkat. Yani alınan yolla hızı eşleştireceğiz. İşte Hızlanmaya başlıyormuş. X cisminin hızı falan diyor. Şimdi baktığınız zaman bu böyle diyelim ki H kadar gidiyor ya aşağıya. O zaman şuradaki ip iki H olmalı. Yani bu hareketli makarada merkez hani yarısı kadar gidiyordu ya. Bunu o zaman iki H olmalı. Şimdi buradan bu tarafa doğru gelen de ne olacak? iki H olacak. Şimdi baktığınızda bunun merkezi yukarıya doğru iki H gidiyorsa merkez yarısı kadar gidiyordu. Burada da söylemiştik. O zaman burası da dört H olacak. Şimdi sen tam H kadar yol aldığında biz bunun hızına V diyorsak, hem de işaretiyle beraber diyor adam, dikkat. Yani tepesine vektör işareti koymuş. Bu ona göre ters bir kere. O zaman eksi dört katta yol almış, dört V diyebiliriz. Burada yöne takılmayın. Size verilen tanım hangisi ise onu V diye kabul edersiniz. Yukarısı artı değil miydi? Olmayın, tamam mı? Önemli olan soruda verilen tanımdır. Yani kimse size karışmazsa yukarıya artı alırsınız. O zaman V ile dört V birbirine bakıyor. beş V görürler bir kere. X'e göre dedi. X gözlemci, onun hızını ters çevireceğiz. O zaman bunun hızını ters çevirip buna verince tabii ki de eksi beş olacak. İkinci sorumuz da Adana olacak. Devam edelim bakalım. Evet, bir e, tünel sorumuz daha var. E, kesinlikle sorusu bu. Evet, tünel sorumuz. Burada ben kesinlikle sorusunda dikkat edin bir iki üç koydum buraya bilerek. Ama kesinlikle sorularında lütfen bir iki üçü işaretlemeyin. Bunu Ö S Y M de yaptığı için ben de yapmaya başladım. Ama tanım olarak bakın kesinlikle sorusunda en azından bir önermede siz bir şeylerden dolayı bir olayı netleştiremezsiniz. Dersiniz ki şunu bilmiyoruz ki bunu söyleyelim. O zaman bu kesin değil dersiniz. En azından bir önermede bu olacak. O zaman bir iki üç yanıt olacaksa hangileri doğrudur diye sorsunlar yani. Neyse. Evet, bakalım bakalım. Birbirine paralel raylarda eşit büyüklükteki hızlarla hareket eden K L trenlerinin lokomotifleri tünelin X ucunda. Hmm. X ucunda karşılaşıyorlarmış. Yani o zaman ben şöyle yapayım yani. Sonu da umurumda değil neredeyse nerede. X ucunda bu da böyle bir şey. Dışarıda mı içeride mi bilmiyorum. Şöyle çizdim. Şöyle çizdim. Şimdi burada karşılaştılar. Tamam, güzel. Karşılaştılar. Sonra son noktaları da tünelin Y ucunda. Şimdi dikkat. Buradan buraya geliyorum ben. O zaman galiba tünel artı L eşittir V çarpı T oldu. Ha, bunun son noktalarının burada karşılaşabilmesi için hani ben öylesine çizdim demiştim ya. Demek ki K treni tünelden uzun olmak zorunda ki buraya geldikten belli bir süre sonra son noktası buraya geliyor. O zaman bir kere hemen yapıştırabilirim. K tünelden büyüktür. K'nin boyu tünelinkinden uzundur. Bu doğru. Bu güzel. Şimdi burada ne kadar yol gidiliyor peki? Şu gittiği yol bu. O zaman onu da hemen yazalım. K eksi tünel eşittir. O da V T oldu. Bunların sağ tarafları eşit olduğu için sol tarafları da eşit olur. K yani çok havalıydı. Evet, buradan da K eşittir L artı iki tünel. Hatta bakın K tünelin iki katından büyükmüş. K aynı zamanda L'den de büyükmüş. Bunu da yakaladık buradan. L'nin boyu tünelinkinden uzundur. Onunla ilgili hiç yani Bir olayın yok senin. Bir bakalım ona. L'nin boyu tünelinkinden uzunmuş. Neye göre söylüyorsun bunu? Söyleyemezsin. K'nın boyu L'ninkinden uzundur dedik. K'nın boyu L'ninkinden, bu da uzun. Üçüncü soruda da yani nasıl yapıyorum ben bu cevap anahtarını bilmiyorum. Dediğim gibi hastalıktan oluyor herhalde bu işte. K'nın boyu L'ninkinden uzundur dedik. Yanıtımız bir üç Denizli'ye gelmiş ama üçüncü soruda ben galiba Ceyhan açmıştım. Yanıtım Denizli. Evet, devam edelim. Hadi bakalım başka neler olacak daha. Yani tabii sen de yanıt anahtarını gördün, hemen apar topar girdin. Belki de iyi oldu. Ben çünkü e, yani sadece yanlışlarınızı değil doğrularınızı da yani kontrol etmenizi istiyorum, izlemenizi istiyorum. Hani ben nasıl çözüyorum, siz nasıl çözüyorsunuz onu da görmenizi istiyorum açıkçası. Şimdi eş merkezli iki R yarıçaplı ve üç R yarıçaplı çarkı burada böyle yuvarlıyoruz. Bunun etrafına sarılan ip ve ipin ucunda da bir X cismi var. Peşimizden sürüklüyoruz. Şimdi bu makara merkezinin yani V hızıyla gittiği düşünülürse X'inkini soruyorlar bize yere göre hızı nedir diye. Şimdi bakın bu burada duruyordu ya. Bu birazdan buralara bir yere gelecek. Şöyle bir şey olacak. Buralara bir yere gelecek. E, hızını soruyor. E ben de bir tur üzerinden gideyim, tanımlama yapayım, yol açayım size. Yani böyle bir, bir tur atarsa ne olur? Büyük olan ilerliyor. iki pi üç R gidecek. Yani altı pi R gitmiş olacak. Bu yolu alan merkez V hızıyla tanımlanmış. Dursun bu. Biz böyle gittik. Peşimizden bunu da sürüklüyoruz ama bu da aynı zamanda buradan ip bırakıyor, çözüyor. iki R yarıçaplı. O da iki pi iki R yani dört pi R ip bırakıyor. Şimdi altı çektik, dört bıraktık. O zaman peşimizden bu arkadaş iki pi R kadar gelecek. altı pi R'ye V derseniz onun üçte biri olanın da hızı da V bölü üç olacaktır. dört Adana oluyor. Evet. Devam edelim bakalım. Evet, bir nehir problemi var. Eşit bölmeli düzlem, güney, kuzey biliniyor işte. Şurada yazamamışız. Şurası kuzey, doğu. Arkadaşların suya göre hızları belli işte. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehirde K'den V bir hızıyla suya göre harekete geçen tekne M'ye çıkmaktadır. Bu vatandaş şöyle bir şey yapıyorsa o zaman biz burada akıntı hızının bir birim olduğunu yani söylemek durumundayız. Onu kendimiz bulduk. Güzel. Bu süreçte kıyıda L noktasından V bir hızıyla geçen araca göre teknenin hızı hangi yönde kaç birimdir falandır filandır. Araca göre o gözlemci. Şimdi biz tabii ki de iki tane farklı referansta olan e, araca bakıyoruz. Bu suya göre, bu yere göre tabii. Ama akıntı hızını ekleyince bu da ne oldu? Yere göre oldu artık. E, o zaman bakın şöyle bir şey yapalım isterseniz. Ben bunu bağıl hız bulacağım ya şimdi. Bu işte teknenin yere göre hızı.
E, teknenin hızını diyordu ya, V iki hızıyla geçen araca göre, araca göre yani şuna göre hızını diyordu. O zaman bizim bunu ters çevirip karşı tarafa eklememiz gerekiyor gözlemci olduğu için eksi V iki diyelim. Artık olayımız bitmiştir. Burada yani aradığımız toplam şu V bağıl olmuştur. O da kuzeye doğru bir birim olmuştur. Kuzeye doğru bir birim. Beşinci soru Adana olmuştur. Güzel. İlk önce yere göre buldum. Ondan sonra da kıyıdaki adama göre de yani bağıl hızını bulmuş oldum. İfadelerinden hangileri doğrudur? Akıntı hızının sabit olduğu nehirde suya göre V bir V iki hızlarıyla harekete geçiyormuş tekneler. Z noktasında V iki T noktasına ulaşıyormuş. V bir V iki V A ile ilgili. Bakın burada şey çok önemli. Burada e, karambole gelmeyin. E, çok net bir şekilde köşelere değmediği sürece siz V iki herhalde iki birim yanlış çizmişler diyemezsiniz burada. Burada yapmamışız yani demek ki. Sen bunun akıntı hızı olmasaydı çıktığı noktayı yani düşünerek ona göre bir şeyler yapacaksın. Mesela bak V bir buraya gitmeyi planlıyordu ama hepsi T'ye çıkıyor ya bak. Hepsi T'ye çıkıyor. Ha pardon. Teknelerden V bir Z noktasına çıkıyor. Buradan V bir böyle iki birim sürükleniyor akıntı hızı. Buna bakıyorum. Şöyle baktığın zaman bu da buraya çıkmayı planlarken buraya. Burada sürüklenme miktarları aynı olduğu için yani bunun nehirde kalma süresine T dersen bununki de T oluyor. Dikkat. Bu önemli. Nehirde kaldığınız sürece nehir sizi sürükler. O zaman aynı süre kalmışlar ama bakın V birin aldığı yol daha uzun. V ikinin aldığı yol dört birim. Bende daha fazla yol var. O zaman ben ne yapacağım? Tabii ki de buradan hemen V birin V ikiden daha büyük olduğunu söylerim. Ha, yazmamışız bile. Olsun. Burada V bir eşittir V iki diyor. Buna yanlış diyebiliriz hemen. Güzel oldu. V bir büyüktür V A mıdır? V A beni iki birim sürüklüyor. V akıntı iki birim sürükledi. Buradaki iki birimi akıntıdan soruyorum. Ama bana bak maşallah yani gayet kocaman bir yol alıyorum. V bir o zaman V A'dan daha büyük olur. Doğru. Yani burada olayı parça parça çözümlemeyi düşüneceğiz tabii ki de. Yani herkesin hız doğrultusu ve hangi doğrultu üzerindeyse onun üzerinden işlem yapıyor. Sen mesela akıntı olmasaydı buraya çıkacaktın ama buraya çıktın. Akıntı seni iki birim sürükledi. iki birimi sürükleyen akıntıdır. Ama bize bak maşallah yani iki birim burası, dört birim burası, dörtten de büyük bir yolu alıyor. O zaman V bir tabii ki de akıntıdan büyük oluyor. Şimdi V ikiye bakalım. Akıntı onu iki birim sürükledi. Kendine kadar gidiyor? dört birim gidiyor. Aynı sürede akıntı iki birim götürürken kendisi dört birim gidiyor. Onun iki katını gidiyor yani. Aynı süre olduğuna göre ancak hızlar iki kat olursa bu olur. Yani dört x eşittir V iki çarpı T. Bu bunun gittiği yol, gittiğini düşündüğü yol. Öteki de iki birim sürüklüyor. Öteki derken akıntı hızı. Şöyle baktığınız zaman şunlar giderse evet oran iki kat oluyor. E, o zaman bu da doğru oluyor. Altıncı soruda Denizli'ye gider yani. Evet güzel. Şöyle bir bakalım.
Efendim bir akıntı, bir nehir. Aa, bu sefer kesinlikle diye sormuşum. Hangileri kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Suya göre hızlar bunlar. Güzel. Karşı e, P'ye çıkıyorlarmış. Şimdi bak V bir olarak ben buraya gitmeyi planlıyordum. Akıntı beni bu kadar sürükledi. Ben nehirde kaldığım sürece akıntı beni sürükler. Buraya bakıyoruz. Bu da buraya çıkmayı planlıyordu. Bunu daha çok sürükledi. Şimdi sürüklenme miktarına diyelim ki ben hani burada D bir, D iki diyelim şöyle. Yani D bir eşittir V A çarpı T bir. D iki eşittir. Çok bilimsel oldu ya bu böyle. T iki oldu. Yani gerek yok aslında. Ne kadar çok sürükleniyorsanız nehirde o kadar uzun süre kalmışsınız demektir. Yani burada T iki büyük T bir yazılabilir. Yani bunu çok net söyleyebiliriz. Evet, neyse. Hareket süreleri eşittir. Bu yanlış oldu zaten. Net yanlış oldu yani. Biz burada net bir şekilde T ikinin T birden büyük olduğunu söyledik. Şimdi peki aynı nehri geçiyoruz. Bak doksan derece yapılmış nehrin kıyısına aynı yolu geçiyoruz. Ama birisi daha uzun geçiyor. Daha uzun geçiyorsa bu yavaş demektir. O zaman ben burada V birin V ikiden büyük olduğunu kesinlikle yani söyleyebilirim. Bu da güzel oldu. Hangileri? Bir dakika ya. V iki daha mı büyük demişiz. Arkadaş bu nedir ya? Bu nasıl bir yanlıştır? Yani iki mi oldu, üç mü oldu anlamadım. Hastayken ya sözü tutacağım diye kafayı gözü dağıttık yemin ediyorum. İki tane, üç tane şey çıktı. Neyse dediğim gibi tekrar etmiş oldunuz. Tekrar alalım bakın. Daha uzak noktadan buraya geliyor ya sonuçta. Daha uzun süre nehirde kaldı. Bunun süresi daha büyük. Bak T iki daha büyük. Aynı yolu daha uzun sürede geçiyorsam burası yavaş. Bu yavaş yani ama yavaş derken yani bana artık yani Umut yavaş. Yani V bir büyüktür V iki. Bu da yani şöyle ben bunun yanıt anahtarını Bolu diye açmışım ya arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. V bir büyüktür V iki yapalım. Bu da doğru oluversin. Evet bir daha yazayım ben. V bir büyüktür V iki. Karşıya kısa sürede geçen tabii ki de hızlıdır. Bunu sokaktan geçen herhangi birine sorsan bilir bunu yani. Neyse. Teknelerin yere göre hızları eşittir. Yere göre demek şöyle oluyor. Onu bakın şöyle göstereyim ben. Şimdi buradan şöyle geldik. Şöyle. Bu tarafa da geldik şöyle. Aldığımız yollar belli. Şimdi yalnız dikkat edin. Buna hızlı demiştik ya, süre olarak kısaydı ya. Yol kısa, süre kısa. Yani x eşittir V T ya şimdi. Yol kısa, süre de kısa. Bu nasıl söylenecek? Yere göre hız. Buna bakıyorum. Yol uzun, süre de uzun. Hızı konuşamıyorum. İşte bak burada bilemediğim bir durumla karşı karşıyayım. Onun için üçüncü önermedeki kesinlikle lafı bundan dolayı bu sorunun yanıtı yedi Bolu diyoruz. Son dakika golüyle yedi Bolu yapıyoruz. Keşke hangileri yanlıştır deseydim. O zaman en azından yanıt olurdu. Şimdi tekneler devam ediyor. Hangileri doğrudur? Bunu sağlama almak istemişim. Bakalım yani çözebilecek miyiz bu sefer?
Karşı kıyıya P'de çıkmış. Başlangıçta aynı noktayı hedeflemişlerdi. Aynı yerden çıktıklarına göre T'ler aynı. T'ler eşit. Ama X'in gittiği yola bakın. Burası D bir. Burası da D iki. T'ler aynı. Şimdi D iki büyüktür D bir. E, süreler de aynı. E, o zaman bunu nasıl yapacaksın? O zaman uzun yolu gidenin hızlı olması lazım. O zaman V ikinin V birden büyük olması lazım. İyi, inşallah bunu söylemişizdir. Bu doğru oldu. Yakaladık bunu. Hareket süreleri eşittir. Zaten onu söyledik. Bak aynı noktaya çıkmayı planlıyorlar ve aynı noktaya çıktılar. Tabii ki de süreler aynı olacak. Çünkü sürüklenme miktarları aynı. Aynı anda harekete geçmişlerdi. Bunu da söyleyelim. Şimdi tamam. Hareket süreleri eşittir. Teknelerin yere göre hızları eşittir. Şimdi bakalım yere göre hızlar şöyle. Şimdi bu böyle. Burada da böyle. Şimdi zaman aynı ama dikkat ederseniz bu bu yolu gidiyor. Yere göre. Yere göre. O zaman ben hani aynı sürede daha uzun yol alan arkadaşı yani X'i e, yere göre hız olaraktan daha büyük alırım. Bu yanlış oldu. Yani evet sekizinci sorumuz da Denizli oldu. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.